Değerli Hazirun, Karatay'ımızın 80 mahallesi var. 80 mahallemizin her birinin ihtiyacını göreve geldiğimizde tek tek dolaşarak, mahalle sakinlerimizle buluşarak, muhtarlarımızla, teşkilatlarımızla toplantı yaparak belirlemiştik. Bugün kırsal mahallelerimizden Esentepe mahallemizdeyiz. Buranın sosyal tesisinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Merkez ve kırsal mahallelerimizin her birinin ihtiyacını tespit ettik ve tek tek çözümlüyoruz. Burada bizim yatırımlarımız var. Büyükşehir Belediye'mizin yatırımları var. Kamu kurum ve kuruluşlarımızın yatırımları var. Gördüğünüz gibi hemen yakınımızda birçok hizmeti ürettik, üretmeye devam ediyoruz. Yani vatandaşın her türlü hizmetinin yanında olmaya gayret ediyoruz. Bu sosyal tesisimizde içinde dükkanları olan, bölgeye hizmet edecek fırını olan, emekli konağı olan büyük bir tesis. Tabii burası önemli bir merkez. Esentepe mahallemiz aslında Karapınar, Eskil ve Karatay'ın ortak noktasında yer alan bir merkez haline geldi. Buradan çok sayıda tarımla uğraşan hemşehrilerimiz geçerler. Burası onlar için bir duraklama, bir konaklama merkezi olacak inşallah. Bu şekilde hizmet vermeye devam edecek. Bu yatırımımızın hemşehrilerimiz için, Karatay'ımız için, Konya'mız için, yine Karapınar ve Eskil'imiz için hayırlı olmasını ben temenni ediyorum.
Bizim Konya'yla iç içe olduğumuzu hepiniz biliyorsunuz. Hele bu dönem daha da iç içe olduk. Allah razı olsun sayın başkanlarımızdan. Beraber her konuda bir araya gelebiliyoruz, iş yapabiliyoruz. Eskil'de, bu Karatay bölgesinde en az 20 bin Eskilli yaşamaktadır. Bu kardeşlerimiz de başkanlarımızı gereği kadar takdir ediyorlar, memnunlar. Biz de memnunuz. Birleşerek birçok hizmeti yapmaya çalışıyoruz. Her konuda bize yardımcı oluyorlar. Kendilerine teşekkür eder, saygılar sunarım. Hayırlı uğurlu olsun memleketimize de.
Açılışın bölgemize, Esentepe'mize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Tabii seçimlerden önce başkanımız değindi. Ne söz verildiyse hepsi teker teker yapılıyor. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımız, hem Karatay Belediye Başkanımız, hem hükümetimiz Konya'mız özelinde elhamdülillah şimdiye kadar birçok yatırımlar yapıldı. Bundan sonra yapılmaya devam ediyor.
Başkanımızın da dediği gibi 80 mahallemize yapılan yatırımların hepsini görmekteyiz. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum buradan. Böyle sosyal tesislerin kazandırıldığı için. Kendisine Allah razı olsun.
Belediye başkanımızın burada bize yapmış olduğu bu hizmetleri kendine çok gururla ve şeyle sunuyoruz. Hepsine tekrar Allah razı olsun diyoruz.
İlahi ya Rabbi, açılışını yapmış olduğumuz bu sosyal tesisi başta Esentepe köyümüze hayırlı, mübarek ve bereketli kıl. Neşe içerisinde tekrar tekrar bu tür açılışlar beraberliğimizi bozmak isteyenlere de fırsat verme. Fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve gina azabennar ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı mübarek olsun. Burası market olacak ama daha başlamadı.
Bura ne?
Burası veterinerimiz, hekimimiz. Bölgede hayvancılık, tarım hayvancılık zaten.
Tamam müdürüm, teşekkür ederim.
Zaten burası
Sağ olasın. Hadi görüşürüz. Sağ olasın.
bizden daha yakın size.
Sağ ol.
Şimdi yapıyoruz.
Ya başkanım, biz pazar günü geldim ben, muhtarımın epey olmasını yedim.